Herkese merhabalar. Youtube içerik üreticileri güne bir şokla uyandı arkadaşlar. Şöyle ki içerik üreticilerinin para kazanma sekmeleri kapatıldı. Yani eski videolarda da yeni video yüklemende de para kazanma sekmesi yok arkadaşlar. Fazla gündem olmasa da YouTube içerik üreticileri ufak bir şok yaşadı arkadaşlar bu konuyla alakalı. Bugün sabah saat dokuz on itibariyle başlayan para kazanma sekmesinin iptal durumu halen devam ediyor. Yani içerik üreticileri videoyu girse dahi girdikleri videodan para kazanamıyor arkadaşlar. Konuyla ilgili net bir açıklama yapılmasa da YouTube video başlarında, video ortasında ve video sonunda koyduğu reklamları ikişer tane yapıyordu. Bunu beşe çıkarma projesi vardı. Geçtiğimiz günlerde duyurmuştu. beşe çıkarılacak diye biliyoruz arkadaşlar. Onun çalışması devam ediyor, altyapı çalışması. Artı bir de TikTok'a rakip olabilmek adına YouTube daha önce ses bindirme olayını getirmişti. Yani TikTok'taki gibi ses üstüne video çekebiliyordunuz arkadaşlar. Sesi kullan sekmesini kullanabiliyordunuz. O sekmeyi YouTube'a entegre etmeye çalışıyor. Onu getirmeye çalışıyor. Ayrıca short videolardan para kazanmayı açmak için de çalışmaları var. O nedenle panellerde düzenleme yapıyor. Önümüzdeki saatlerde, belki önümüzdeki günlerde olabilir. Bilmiyorum artık ne kadar süreceğini. Para kazanmalar tekrardan aktif olacak. Bazı arkadaşlar para kazanmalarının kapandığını veyahut da ceza yediğini düşünebilirler. Onu görmek adına YouTube'un iç panelinde, yani yönetici panelinde para kazanma sekmesi var. Oradan da bakabilirler arkadaşlar. Para kazanma sekmesinde para ihlali vardır, para kazanma ihlali vardır, o nedenle para kazanma kısıtlandı demiyorsa bir problem yoktur. Aynı yönetici panelinde telif hakkı bilgileri var arkadaşlar. Oradan da telif haklarına bakabilirler. Herhangi bir ceza yememişse ilerleyen saatlerde veyahut da ilerleyen günlerde bu para kazanma butonunun tekrardan aktif olacağını düşünüyorum. Çünkü YouTube için Türkiye büyük bir pazar. O nedenle YouTube'un bu pazarı kaybetmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Panik yapmaya gerek yok. Kendinize çok iyi bakın.